Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turu eşleşmelerinde Sheriff ile Bate Borisov karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Sheriff, deplasman ekibi Bate Borisov'u ağırlıyor. Ev sahibi Sheriff geçen turda kadro kalitesini bence sahaya yansıtamadı. Deplasman ekibi Bate Borisov ise bundan elli altı sene önceki halinin çok uzağında. Ev sahibi hem kadro hem de oyun olarak rakibinin önünde bir ekip. Eşleşmeye galibiyet ile başlamaları oldukça olası görünüyor. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta otuz yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.